4 Aralık 2023 Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da hükümette yine bir kriz başladı. Vatandaşlık parası, sosyal yardım 1 Ocak'ta %12 artacak ancak FDP ilginç bir şekilde altına imza attığı bu karara karşı çıktı. Koalisyon anlaşmasının gözden geçirilmesini istedi. Partinin genel sekreteri her 3 avrodan biri sosyal yardımlara gidiyor. Bu artık mümkün değil açıklamasını yaptı. FDP harcamaların kısılmasını ve yeni borç alınmamasını istiyor. Bunun yerine sosyal yardıma yapılacak zammı iptal edelim, çocuklar için yapılacak ek ödemeleri de hiç başlatmayalım görüşünde. Yeşiller Partisi tasarruf için makam araçlarını kaldıralım dedi. Buna karşı çıktı FDP. Bunun bir saçmalık olduğunu düşünüyor. Partinin lideri Maliye Bakanı Lindner de Funke Medya'ya konuştu. Bir kişinin çalışıp çalışmaması elle tutulur bir fark yaratmalı dedi. Yardımlardan ve iklim yatırımlarından kısılmasını istedi. SPD de buna sert şekilde karşı. CDU ise hemen FDP'nin kayığına binerek sosyal yardım alan gençlere sert yaptırımlar istedi. 18-24 yaş arası 600 bin genç çalışabilecek durumda ancak çalışmıyor. CDU bu kişilerin aldığı yardımlarda %50'ye kadar kesinti yapılabilmesini istiyor. Aralık ayında yeni parti programında da bu görüşlerini netleştirecekler. CSU lideri Söder de destek verdi. Çalışmamaya değil, çalışmaya teşvik etmeliyiz diye konuştu. Planlanan artış iptal edilsin dedi. Birlik partileri gelen mültecilere de hemen yardım verilmesini istemiyor. CDU-CSU lideri Merz benzer şekilde sosyal yardımın orantısız olduğunu ve insanları çalışmamaya teşvik ettiğini düşünüyor. Uzun süredir katkı payı ödeyen biriyle bir mülteciyle aynı parayı vermeyi açıklayamayız diyor. 2 milyon 700 bin işsizimiz ve 700 bin açık pozisyonumuz var. Para bitince her şey göze batmaya başladı. En başta da sosyal yardım. Kesilir mi? Hayır. Ancak zam oranı iptal edilebilir veya kısmen düşürülebilir. Normalde yılbaşında aylık 61 avro zam gelecek. Tek yaşayan bir kişi ayda 563 avro nakit para alacak. Doğu ve Batı eyaletleri arasındaki maaş farkları da artıyor. Doğu eyaletlerinde yaşayanlar batıdakilere göre ortalama 600 avro daha düşük maaş alıyor. Geçtiğimiz sene ise 30 bin kişi kirasını ödeyemediği için evden çıkarıldı. Sol Parti insanları evsizliğe iten tahliyelerin yasaklanması gerektiğini savundu. Bir tahliye bile çok fazla açıklamasını yaptı. Anayasayı Koruma Teşkilatı bambaşka bir tehlikeye dikkati çekti. Mülteci kılığına giren teröristlerin Ukrayna üstünden ülkeye girebilecekleri konusunda uyardı. Hedefler arasında Noel pazarları ve Avrupa Futbol Şampiyonası var. İstihbarat sınır kontrollerinin çok dikkatli yapılmasını istiyor. Eski Dışişleri Bakanı Fischer, Avrupa Birliği'nin nükleer silah, atom bombası üretmesi gerektiğini söyledi. Zeit'e konuştu. Putin'i caydırmak için buna ihtiyacımız var dedi. Yeşiller Partisi savaş karşıtı politikalarıyla ünlüydü. Şimdi en büyük savaş destekçilerinden biri. Partide bir atom bombası isteyen siyasetçi eksikti. O da böylelikle tamamlanmış oldu.
Almanya'da aşırı kar yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Özellikle Bavyera eyaletinde uçuşlar durma noktasına geldi. Yüzlerce trafik kazası oldu. Vatandaşlara mecbur kalmadıkça arabayla yola çıkmayın uyarısı yapıldı. Ancak trenlerde de büyük aksaklıklar var. Birçok tren seferi de iptal oldu, gecikmeler var. Hatta devrilen ağaçlar rayları kapattığı için Ulm ve Münih şehirlerinde bazı yolcular tüm gece trenin içinde mahsur kaldı. Meteoroloji kar kalınlığının 40 santimetreyi bulmasını bekliyor. Hollanda'dan Türkiye'ye giden bir gurbetçi Bulgar gümrüğünde 45 bin avro kaptırdı. Parayı da tencerenin içine koymuş. Tencerenin içine. Daha önce de bir teyzemiz altınları çaydanlıkta yakalatmıştı. Bunu söylemekten ben sıkıldım ama insanlarımız para yakalatmaktan sıkılmadılar. Geçen hafta bacanağınızın yakalanmamış olması sizin aracınızın aranmayacağı anlamına gelmez. Durdururlarsa o parayı nereye koyarsanız koyun mutlaka bulurlar. Çünkü ellerinde X-ray cihazı var. Bu cihaz böbrekteki kum tanesini gösteriyor. Tenceredeki 45 bini de gösterir. Göstermesine de gerek yok gerçi, kapağını açınca zaten görülüyor. Biri akıl verdi herhalde, tencereye koy bir şey olmaz diye. Önemli bir kısmı kara para, vergisiz kazanç. Onlara bir şey demiyorum, acımıyorum da. Ama gerçekten zorla biriktirdiği parasını götürüp gümrüğe kaptıran da var. Avrupa'dan YouTube kanalında avukat Muhammed Altunkaya ile bu konuda bir röportaj yaptık. Para, altın, gıda, bunların yasal sınırları neler tek tek anlattı. Lütfen vaktiniz varsa onu izleyin, çevrenizdekilere de uyarın. Çünkü yazık, günah. Bu paralarla Türkiye'de hastaneler yaptırırdık, okullar yaptırırdık, çocuklara burs verirdik. Sırplar, Bulgarlar sayemizde zengin oldu. Hollanda'da yoğun kar yağışı var. Amsterdam Havalimanı'nda çok sayıda uçuş iptal edildi. Ülke genelinde birçok kaza oldu. Aşırı yağışlar ve buzlanma bir hafta daha devam edecek Avrupa genelinde. Hollanda'da meteoroloji sarı alarm verdi. Avusturya'da aynı şekilde kara kışa teslim oldu. Yukarı Avusturya'da termometreler eksi 25 dereceyi gördü. Aşırı yağışlar yüzünden yüzlerce trafik kazası oldu. Kar burada da hafta boyunca etkili olacak. Meteoroloji sürücüleri buzlanmaya karşı uyardı. Viyana Merkez Tren İstasyonu'nda bir kişi gasp edildikten sonra bıçaklandı. Zanlıların kimliği henüz tespit edilemedi. İngiltere'de bir kişi ise ehliyet sınavını tam 60. denemede geçebildi ve İngiltere tarihinin en çok sınava giren insanı oldu. Yeni bir rekor kırdı. Bugüne kadar en çok sınava giren kişi 57 kere girmişti. İngiltere'de teori sınavını geçme oranı %44, girenlerin yarısından çoğu geçemiyor. Paris'te de bir metro durağında bıçaklı saldırı düzenlendi. Bir Alman turist öldü, iki kişi yaralandı. Saldırganın radikal eğilimli olduğu belirtildi ve IŞİD'le bağlantılı olduğu düşünülüyor. Fransız parlamentosunda sağlık sigortası yasa tasarısı oylama yapılmadan kabul edildi. Hükümetin böyle bir hakkı var. İstediği yasayı oylama yapmadan geçirebiliyor. Ancak muhalefet de bunun üstüne gen soru verebiliyor ki verdi.
Hapishanelerdeki mahkum sayısı 76 bine yaklaştı Fransa'da. Tüm zamanların en yüksek seviyesine çıktı. Doluluk oranı %123. Yani binlerce tutuklu yer yatağında yatmak zorunda kalıyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu yüzden Fransa'ya ceza verdi. Bir devlet eğer bir vatandaşını hapse atıyorsa ona insanca yaşam şartları sunmak zorundadır. Suçu ve kimliğinden bağımsız ne olursa olsun devlet olmanın gereği budur. İsviçre'de de aynı şekilde yoğun kar yağışı var. Sadece Zürih'te 200 trafik kazası oldu. Birçok tren seferi iptal. Bazı bölgelerde sıcaklıklar eksi 21 dereceye kadar düştü. Bu sıcaklık eksi dereceye düşünce bana biraz garip geliyor. Sıcaklık değil de soğukluk gibi oluyor. Dağlık alanlarda çığ tehlikesi var ve kayak pistlerinden uzak durma çağrısı yapıldı. Belçika'da demiryollarında yarından itibaren 2 gün uyarı grevi var. Tüm sendikalar katılmıyor, sosyalist demiryolu emekçileri düzenliyor. Ancak çok sayıda tren yine iptal olacak. İtalya'da da tarihi Garisenda Kulesi yıkılma tehlikesi nedeniyle restorasyona alındı. Kule gittikçe eğiliyor. Pisa Kulesi gibi 4 derece eğik bu. Gidip de tutuyormuş gibi fotoğraf çektirmeyen kişi yok gibidir. Eğik olduğu için dünya çapında ünlendi. Herkes kuleyi görmeye gidiyor. Ancak İtalyanlar bunu kasten yapmadılar. Bu bir hata sonucu. Aslında düz yapmaya çalıştılar ancak zemin beklenenden yumuşak çıkınca 3. kata gelince kule eğildi. Ve inşaat bu yüzden yaklaşık 100 sene durdu. Sonra yeniden başladı. Yani Pisa Kulesi bir hata sonucunda dünyaca ünlü bir kule oldu. Bizim Galata Kulesi düzgün yapıldığı için o kadar ünlü olamadı. Ama Mevlevihanesi çok ünlü. Şeyh Galip Galata Mevlevihanesi'nin unutulmaz şeyhidir. 3 padişah meclisinde bulunmuştu ve Mevleviler ilerici bir İslam yorumuna sahipti. Bu yüzden Mevlevihaneler geleneksel mahallelere değil, daha çok gayrimüslimlerin ağırlıklı yaşadığı bölgelere, Galata gibi, Yenikapı gibi bölgelere yapılırdı. Birçok padişah Mevleviydi. 1853'te İstanbul'daki ABD elçiliği Osmanlı Sarayı'ndan bir dostluk nişanesi olarak mermer kitabe istedi. Sultan Abdülmecid, Şeyh Galip'in evlatlığı, İmar Bakanı Şair Ahmet Sadık Ziver Paşa'yı çağırdı ve bir beyit yazmasını istedi. O da Devamı hulleti teyit için Abdülmecid Han'ın yazıldı namı pakı sengi balaya Washington'da diye yazdı. Yani dostluğumuzun devamı için Abdülmecid Han'ın temiz adı Washington'daki dikili taşa yazıldı. Ve bu kitabe o gün bugün Beyaz Saray'ın karşısındaki anıtta bir hatıra taşı olarak duruyor. Keşke her hatıra bu kadar güzel olsa. Nüzhet Erman, harp bir hatıra oldu diyor. Bu yeşil, bu güzel, bu eşsiz dünya, duru gökleriyle insanlar için, tüketilen doyulmaz anlar için bir barış sabahı. Şükür Tanrı'ya. Hoşça kalın.